Hadi hayırlı olsun. Hadi.
Evet, bu yeni işbirliği hepimize hayırlı olsun.
Ay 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 dur bir dakika. <laughs>
Hayırlı olacak. Çok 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 güzel işler yapacağız. Yani gencim, güzelim, hırslıyım.
İnşallah. Vallahi bilmiyorum, ben çok seviyordum seni. Böyle Suzan Hanım'la bir yıldızlarımız barışama. Ay gel bir sarılacağım ben sana ya. Hadi hayırlı olsun. Allah razı olsun. Sindi sindi vallahi içime sindi benim ya. Çok iyi oldu.
Yani o Suzan abla hakikaten yani biraz tuhaftı. Geldi buraya soframıza kadar oturdu. Gözümüze bile bakmadı.
Vallahi hiç. Ya iki çift laf etmedi bizimle. Tenezzül etmedi yani.
Asya artık emin ellerde.
Hadi çaylar da hazırsa oturalım mı artık?
Otur oğlum otur.
Siz zahmet etmeyin ya. Handan.
Yapıyor güzel.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Buyurun.
Sağ ol anneciğim.
Tolga nerede bu kız? Hala o kızı getireceksin diye bekliyorum.
Tamam Asya, söz verdim getireceğim. Tamam hadi görüşürüz.
Ne oldu oğlum sen niye oflayıp pufluyorsun böyle ya?
Ha benim şu oteldeki kız işini çözmem lazım. Gidip Asya ile yüzleştirip birini bu işi kapatmam lazım. Yoksa başıma bela olacak bu kız.
Lan oğlum buna mı sıktın canını yani? Bir bakalım defterde kimler varmış, buluruz elbet birini.
Ay o kaynana sözleşmesini ne iyi akıl ettiniz ya. Ben hemen yarın avukatımı arıyorum, hallettiriyorum meseleyi.
Çok abartmasak mı acaba?
Sen merak etme Asya'cığım, o iş bende. Ben böyle Tolga'ya kızıyorum ediyorum ama Tolga gerçekten çok iyi bir insandır. Umarım çok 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 mutlu olursunuz.
İnşallah.
Amin.
İnşallah.
Ama bir şey de söylemeden edemeyeceğim. Öyle bir kaynanaya düştün ki. <laughs> Yani Allah yardımcın olsun. <laughs> Hayır bir yarışma yapılsa mesela belalı kaynanan diye seninkisi kesinlikle birinci olur.
Belli belli. Bana da boğaz kesen Şerife derler. <laughs>
Ay yok yok sen sakin ol. Sözleşmemizi yapıyoruz, kendimize garantiye alıyoruz.
Alalım.
Hem ben Asya'nın hep yanında olacağım. Yarın istemeye geliyorlar. Yapıldı mı hazırlıklar?
Aman ne yapacağız canım? Pasta börek kek ne var yani?
Ha, benim Kısırım meşhurdur. Ben kısır yapıyorum. Aa anne, mercimek köftesi de yaparım.
Ay tamam bitti gitti işte, daha ne yapacağız yani?
Şerife Hanımcığım olur mu öyle şey? Aa, Suzan geliyor buraya. O buraya girecek böyle kime ne laf sokarım, nerede ne eksik var onlara bakacak hemen. Tamam tamam o iş bende, merak etmeyin. Ben zaten catering şirketini aradım. Böyle garsonuyla her şeyle gelecekler. Burayı böyle çiçek gibi yapacağız.
Çiçek gibi evimiz zaten. <laughs>
Saçınız, tamam mı? Kıyafetiniz, makyajınız hepsi bende.
Şey çok abartmasak mı? Vallahi hiç gerek yok ya böyle şeylere.
Aa Asya'cığım, söz nişan bir arada değil mi? O kadar da hakkımız olsun yani, kız tarafıyız.
Tabii. Hakkımız tabii, kız tarafıyız. <laughs> Hakkımız. <laughs>
Tamam kardeşim, biz yarın alacağız kızı. Aha, kaç gibi alacağız?
Kaç gibi alacağız?
Ne bileyim işte.
10,
11.
11 gibi, 11 gibi alacağız.
11'i.
Tamamdır, tamamdır kankim. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Bu kadar, bitti.
Hakan bak bu kız ajanstan oyuncu falan çıkar. Giderim Asya ile oteldeki kız diye tanıştırırım. Televizyonda falan izler, mahveder beni.
Ya sen kardeşini hiç tanımamışsın, ben sana söyleyeyim ya. Bu arkadaşımın yeğeni. Tamam mı? Cin gibi de kız ayrıca. Bir sakin ol ya.
Ulan nasıl sakin olayım ya? Asya benim hayatıma girdiğinden beri iki yakan bir araya gelmedi kardeşim. Anlamıyor musun? Kabus gibi üstüme çöktü kız.
Nesrin'i kaybetmemiz çok kötü oldu ya. Baksana lan şimdiden yokluğu hissediliyor kadının.
Vallahi o da bu anı bekliyormuş kardeşim. Bir ay sabret dedim. Gitti Asya ile anlaştı.
Ne yapsın abi kadın, senin mi beklesin?
Haksız mı yani?
Haklı kardeşim, ben de haklıyım ama. Gidip Selin'i mi itiraf etseydim? Bahri abi yaksaydı benim çıramı.
Tamam, doğru.
Ha, doğru değil mi? Selin'i itiraf etmeyince ne oluyor? Asya ile evlenmek zorunda kalıyorum. Doğru mu?
Doğru, tamam, evet öyle.
Ben ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacak?
Çok ince, sağlam bir plan yapacağım. Bu evlilik işinden sıyrılacağım. Nesrin'le veya Nesrin'siz. Anladın mı?
Anladım, anladım. Plan bu.
Evet.
Ama bana nasıl geliyor biliyor musun bu? Nasıl duyuluyor yani? Sen bir...
Bataklıktaymışsın, gitgide dibe çöküyormuşsun ve böyle debelendikçe de daha da dibe çökecekmişsin gibi duyuluyor.
Vur ya, iki tane tokat at kardeşim, noktayı koy olaya.
Ya kardeşim haksız mıyım ama? Ha? Haksız mıyım? Bak ayrıca bana da şöyle geliyor ki bu düğün olacak ha.
Ben sana diyeyim yani.
Bak düğün falan olmayacak Hakan. Ben bu işten sıyrılacağım. Tutmuş dizimizle hayatımıza devam edeceğiz. Tamam?
İyi, peki tamam, sen öyle diyorsan öyledir Tolga Tuna.
Öyle zaten. Hadi beni gazla şimdi biraz.
Gazlayayım mı?
Evet.
Nasıl gazlayayım oğlum? Şey diyeyim.
Ya gazla işte.
Kralsın lan sen. Koçsun oğlum. Öyle bir koçsun ki.
Tamam, tamam kardeşim. Yeter, hayattan soğuttun beni şu an. İstemiyorum tezahürat. Gazlama beni.
Elimden gelen bu kardeşim.
He, eyvallah, gerek yokmuş.